Burası Sosyalink. Podcast yayınımıza hoş geldiniz.
Bugünün Ötesi podcast serisindesiniz. Bu 43. bölümümüz, yine Dahan Uzgur'la birlikte huzurunuzdayız. Merhaba sevgili Dahan Uzgur.
Merhaba. Nasılız, iyi miyiz?
Gayet iyiyiz, bomba gibiyiz, fişek gibiyiz.
Okey. Oh ne güzel. Roket gibiyiz.
<laughs> Evet, neşemiz, keyfimiz.
<laughs> Mars'a gitmek üzereyiz. O derece yani durum.
Yok, ben gelmem.
Ha, tamam peki.
<laughs> Senin hevesli olduğunu biliyorum ama.
Ama işte one way ticket ya, tek tek yön. Gidiyorsun, kalıyorsun orada. Bir daha dönüş yok.
Şimdi bugün bu haftaki bölümümüzde ne konuşalım? Ben birazcık e-ticaret tarafıyla ilgili birkaç önemli gelişme oldu. Bu e-ticaret tarafını, online ticareti konuşalım istiyorum. Bir süredir kamuoyunda konuşuluyordu, ediliyordu. Yani sektörü takip edenler konuya hakimler, biliyorlar aslında. Rekabet Kurumu'ndan hafta içerisinde, haftanın sonuna doğru bir karar çıktı ve Trendyol'a hem soruşturma başlatıldı ki bir süredir inceleme yapılıyordu. 30 gündür, yaklaşık son bir aydır. Bir de geçici tedbir kararı çıktı. Şimdi bu önemli bir olay bence. Neden önemli? Artık hepimiz hele hele pandemi döneminde gıdadan işte kıyafete kadar birçok alışverişimizi online platformlardan yapıyoruz. Milyonlarca insan ihtiyaçlarını artık online platformlardan karşılıyor. İsim de verelim. Türkiye'de 4-5 tane artık sektörü domine eden marka var.
Ya. N11.
N11 bir tanesi.
Hepsi burada.
Hepsi burada. Gitti gidiyor.
Trendyol.
Trendyol.
Gitti gidiyor ki çok eski.
Evet, background'u daha da eski.
Hı hı.
Sonra Amazon girdi malum.
Evet, doğru.
Türkiye piyasasına da biraz sessiz sedasız gidiyor ama önümüzdeki dönemde ara ara konuşuyoruz. Operasyonlarını büyütme ihtimali de var.
Ben de duydum ki Anadolu'da ve Marmara bölgesinde depolar açmaya başlamış Amazon. O yüzden yerel dağıtımda, yani Amerika'daki gibi aslında hızlı aynı gün siparişinin dağıtımı gerçekleşebilmesi için aslında biraz böyle getir kafası olsun diye bir çalışmaları varmış.
Evet, son 1-1,5'tur. Evet. Hı hı. Hı hı. Aynen öyle. Operasyonlarını çok daha büyütecekler. Şimdi bu Rekabet Kurulu'nun Trendyol'la ilgili almış olduğu kararın özüne, belki de hiç duymamış olanlar için hemen hızlıca özetleyelim. Rekabet Kurumu bu soruşturma kapsamında diyor ki hakim durumunu kötüye kullanıyorsun. Nasıl kötüye kullanıyorsun? Kendini kayırıyorsun diyor Rekabet Kurumu. Yani artık üçüncü taraf dediğimiz, yani küçük KOBİ'ler, işletmeler, herkes bu tip platformlara üye oluyor ve ürünlerini satmaya çalışıyorlar. Yani satmayanlar da artık ayakta kalamıyor. Birazcık bir zorunluluk, mecburiyet durumu da ortaya çıktı. Küçük işletmeler için, orta boy işletmeler için. Şimdi hakim durumu nasıl kötüye kullanıyor bu tip platformlar? Verilerini, bu işletmelerin bu platform üzerindeki bütün verilerini takip ediyor bu büyük platformlar. Yani kim ne alıyor, hangi kampanyayı düzenliyor gibi, sen çok daha hakimsin bu konulara. Takip ediyor ve kendi ürünlerini mesela 1 TL daha ucuza satabiliyor. Şimdi bu inceleme kapsamında Rekabet Kurumu bu kötüye kullanmayı tespit ettiğini söylüyor. Tabii şimdi Trendyol'la başladı bu süreç ama diğer markalara doğru da yayılabilir. Şimdi teknik olarak önce bunun nasıl gerçekleştiğini istersen bir özetle, onun üzerine sorularım olacak.
Hı hı.
Öyle sohbete devam edelim.
Hı hı.
Şimdi toptan alışveriş konusu Amazon'la birlikte dünyaya yerleşmiş diyebiliriz değil mi? İşte Amazon'daki kitap satışıyla aslında dünya bu e-ticaretle tanışıyor. İnternetin yaygınlaşmasıyla da her eve girer hale geldi. Pandemi sürecinde de Türkiye'de çok fazla kullanılıyor. Bir ürün alacağınız zaman öncelikli olarak o bildiğimiz 4 ana siteden genellikle arama yapıp en ucuzunu bulmaya çalışıyoruz. Şimdi burada şöyle bir kavram var. Bir ürünü ararken alışveriş sitesinde ürün karşınıza çıktı. Satın al dediğinizde orada aslında kimden satın alıyorsunuz? Çoğu alan insan buna dikkat etmiyor. Bazen bir firmanın adı yazar, bazen bu sitenin kendi adı yazar. İşte hepsi burada satıyor der ama bazen de işte bir X satıcı der.
Hı hı.
Şimdi burada kavgaya sebep olan konu oradaki al butonunda kimin ürünü sattığı.
Hı hı.
Buna buy box deniyor. Yani alma kutusunda oradaki al butonuna bastığında ürün kimden gidiyor? Birçok şeyde sitede bir rekabet algoritması var. Bu fiyata dayalı.
Hı hı.
Ve burada en ucuz ürünü satan tabii ki en yukarıda çıkıyor. Diğer aşağıya doğru scroll ettiğinizde, indiğinizde de alternatif satıcıları orada görüyorsunuz. İşte puanına göre vesaire. Trendyol'da şikayet edilen konu otomatik olarak sistem onların elinde olduğu için en ucuz onların sattığı, fiyatı otomatik olarak aşağıya çektiği bir algoritma uyguladığı gibi bir durum söz konusu burada. Ama finalde tabii o ürünü hakikaten ucuza alabiliyor olması lazım değil mi? Trend ya satabilmesi için.
Aynı ürün sonuçta.
Diğerlerini de bu ürüne bu fiyattan erişebilirler. Kavga burada ortaya çıkıyor. Şimdi burada neyi nasıl kontrol edeceksin o da çok karmaşık bir konu. Yani kanıtlayabilmek de çok mümkün değil. Mesela bu Trendyol konusunda şikayetle ilgili araştırma başladı ama bir de bunu yapma diye de bir şu an ona söz söylendi ama uyup uymadığını bile tespit edecek bir mekanizma yok.
Ama bu rekabet kurumunun karar içerisinde tüm kayıtları tutma zorunluluğu da getiriyor rekabet kurumu.
Hı hı.
Yani rekabet kurumu denetim elemanları istedikleri ve 8 yıl boyunca da, çünkü yasa bir 8 yıl gibi bir zorunluluk da getiriyor.
Peki data setini kim teslim ediyor bu memurlara, araştırma yapacak olanlara? Sitenin kendi o zaman <laughs> yani biraz karmaşık bir durum gibi geldi bana.
Markanın kendisi. Evet, teknik detayları var tabii ki.
Yani milyonlarca milyonlarca ürün var orada. Hani sunduğunuz rapordaki datanın nasıl çıkacağı konusu da hani bunu anca insan gözü tespit etmesi lazım. Ben bu haber ortaya çıkınca biraz internette bakındım. Yani çok trend alışveriş yapıyoruz ama buradaki ürün satanlar niye buraları tercih ediyorlar diye merak ettim. Bir de en büyük merak ettiğim konu da bazen markete gidiyorum mesela. Bir şampuan görelim. Orada 20 lira olsun. Online olarak baktığımda 15 liraya satılıyor şampuan. Şeyi bir türlü kafada toparlayamıyorum. Sonuçta online olarak satışta da bir kargo maliyeti yok mu? Mağazanın da giderleri var, elektriği var, suyu var, personeli var ama orada da kargo gibi çok ciddi bir maliyet var. Yani bugün herhalde 5 ile 10 liradan daha ucuz aşağıya bir şey gitmez. Yani 5 lira deseniz otomatik olarak aynı fiyata geliyor. Bu adam nasıl bu malı ucuza satıyor diye baktım, araştırdım. Şöyle bir durum varmış. Türkiye'de ürünlere sahip olan toptancılar varmış. Yani bir şampuan aldığınızda fabrikadan o ürünü toplu halde çeken adı üstünde Toptancılar var ve bunlar kendileri bir büyük bir sistem kurmuşlar.
Hı
Malları depolarında istiflemişler. Daha sonra istedikleri fiyat aralığından ürünleri satmaya başlamışlar. Burada eğer sürekli bir alım yapıyorsanız ve toplu alım yapıyorsanız size o şampuanı 10 liradan verme ihtimalleri olabiliyormuş. Çünkü fabrikada ona 7 liradan verebiliyor duruma göre peşin para çalıştığı için. Benzer bir konuyu nerede şu an kavgası var? Market konusunda. Yani mesela bir şampuan üreticisi olun. Tek tek bakkallara işte 15 liradan mı vermeyi tercih edersiniz yoksa binlerce adet koli koli malı işte 12 liradan mı verirsiniz? İşte burada aslında serbest piyasa nereye kadar gider? Tüketicinin hakkı nereye kadar korunmalı? Bu konu ortaya çıkıyor. Bundan istifade eden, para kazanan birçok insan var. Ürünü ucuza alıp işte başka bir yerden ucuza alıp Trendyol'a daha yüksek 10 lira 20 lira üzerine eklemek şeklinde bir uygulama yapmışlar. Bir tane de örnek vereyim, hatta bunu övüne övüne YouTube'da anlatan bir videoya denk geldim. Diyor ki ben diyor bir ürün buldum. Bu ürünün üretimi durmuş. Yani artık üretilmeyecek. Ben bunu tespit ettim diyor. Ürünü gittim toptancısından olabilecek minimum fiyatla aldım. Ama internette gezdiğim zaman baktım ki uygun fiyatla satanlar var. Bütün onların ürünlerini de satın aldım. Az kalmıştı çünkü beşer onar. Ondan sonra kendim fiyatı ikiye katladım. 10 liralık malı 20 liraya satmaya başladım diyor. Bunu anlatıyor.
Serbest piyasa adı da.
Yani şimdi peki zaten hükümetin kızdığı konu da bu değil mi?
<laughs>
Bir satıcı fiyatı belirlemiş oluyor.
Hı hı.
Yani işte burada da bence bu e-ticaret sitelerinde nereye kadar bunlara kızmamız lazım konusunu bir tartışmak lazım belki.
Hı hı. Evet. Ya şimdi şöyle geleneksel olarak düşünelim. Yani e-ticaret öncesi durumu, geleneksel durumu, bir çarşıya gidiyorsunuz. Burada mesela bir Cumhuriyet Caddesi'ne Bursa'da gittiğiniz zaman bir ürün alacaksınız.
Hı hı.
Dükkanlar sıra sıra. Bir dükkana giriyorsunuz, pazarlık yapıyorsunuz, konuşuyorsunuz, ürünlere bakıyorsunuz, ötekilere ve geziyorsunuz bu şekilde. Sonuçta satıcıyla tüketici kendi aralarında ve daha bağımsız bir şekilde iletişim, pazarlık yapıp ürünü alıp satabiliyorlar. Ama şimdi online ticaretle birlikte bu mahremiyet ve sınırlar ortadan kalktı. Hele hele şimdi Trendyol gitti gidiyor, hepsi burada gibi markalar, büyük markalar geniş bir sistem kuruyorlar. Onun dışında da biraz önce de senin anlattığın gibi arka planda üretim, stok gibi yapılarda da tekelleşmiş yapılar söz konusu.
Eskiden fiyat mahremiyeti diye bir konu vardı değil mi?
Şimdi burada
Mesela işte dolaşırken biliyor muydun?
tabii işte onu söylüyorum, Cumhuriyet Caddesi'ne öyle bir şey yok.
Ama şu an her şey online olarak görebiliyorsun.
Evet. Burada bazı durumlarda hani tüketicinin yararına bir durum varmış gibi gözükmekle birlikte işte en son <laughs> örneğinde de gördüğün gibi nihai aşamada yok.
Yok.
Yani aynı ürünü iki katı fiyat alabiliyorsun.
Yani diyor ki bakıyorum diyor, buy box olabilmek için diyor. Yani butona basınca alan olabilmek için diyor. Bir kuruş indiriyorum diyor. Yani orada rekabet devam ediyorsa işte kampanya yapıyorum diyor.
Evet.
Ama totalde çok canını sıkarlarsa ve maddi gücü de varsa bütün ürünü topluyorum, sonra iki katına satıyorum diyor.
Hı hı.
Şimdi alıcılar da genellikle bir sitede falan takılıyorlar veya maksimum iki bir ürünü ararken işte o bunu kullanıyorsun. Alternatif fazla gezmiyorsun. Orada da fiyata göre dizip basıp alıyorsun.
Hı hı.
Ben o video sayesinde birkaç tane toptan site buldum. Hadi buradan da söyleyeyim, n11pro.com diye bir site var. N11'in toptan satış sitesiymiş. Yani Alibaba.com var, bir de AliExpress var ya hani Alibaba mantığında. Orada birçok ürünün fiyatının N11'den daha ucuz olduğunu gördüm.
Ha, N11 Pro'daki konu ne? Toplu almak. Ama bazı ürünleri tek tek de ucuza satıyorlar. İşte bu arka plandaki satıcılar hiç aslında kolayca online olarak oradan ürünü alıyorlar. Üstüne kar ekleyip Trendyol'da satıyorlar. Bu arada para kazananlar normal vatandaş. Peki bunu alışveriş platformu yapmaz mı? Hani böyle bir ekmek varsa mesela ve bütün veri elinde, düşünebiliyor musunuz? Bütün kullanıcılarının alışveriş karakteristiği, alışkanlıkları, her şeyi veri tabanında big data olarak adamın duruyor. Ona işte ne bileyim cep telefonuna aplikasyon kurdurmuş. Daha önce ne aldığını biliyor. Notification gönderiyor mesela. Gelsene diyor, %10 indirim yaptım sana diyor mesela. <laughs> Ve bu ürünün kaç kişiye gönderileceğinin datası da bu adamda olduğu için gidip toptancıdan işte ürünü o sayıda da çekebilir. Ya muazzam bir sistem var. Benim elimde de bu kadar çok data olsa benim de aklıma kötü kötü şeyler gelir. Ama burada tüketici menfaatlerini korumak şeyse, hani asli durumsa, orası da bir ticarethane. O da para kazanmaya çalışıyor.
Şimdi tabii Trendyol'dan söz ettik. Trendyol'la ilgili bir detayı da paylaşalım. Trendyol'u kim satın aldı?
Çinli Alibaba satın aldı.
Alibaba satın aldı. Şimdi bu algoritma rekabet kurumunun başlatmış olduğu bu soruşturma odağı doğruysa, bu algoritmada çalışıyorsa 1 TL, 3 TL, 5 TL ucuza satma imkanı varsa hangi ürünler satılır sence daha Uzgur?
Nasıl yani? Kategori olarak mı?
Eğer Çinli bir firmaysa Alibaba, nereden gelecek?
Ha yani uzak doğudan gelenler.
Çin'den gelecek ürünleri. Yani bence böyle bir detayı da var. Bu işi küçümsenmeyecek bir detay. Üretim.
Bu arada bu konuda bunların çok profesyonel olmalarının sebebi de şu ki AliExpress gibi bir siteyi işletiyor adamlar. Yani sizin burada Türkiye'de dar kapsam diyebileceğim bir bölgedeki alışveriş sitesinden öte adamlar bütün dünyaya yıllarca çer çöp sattılar, plastik <laughs> sattılar, ürün sattılar ve Çinliler çok agresif biliyorsunuz fiyat konusunda.
İşte tabii ki.
Yani inanılmaz ürün sattılar.
Evet.
Aynı yapıyı buraya getirince bence bizim diğer alışveriş siteleri de biraz bu işe bozuldukları için Trendyol'a da bir yüklenme yapılmış olabilir. Çünkü diğerleri belki onlar bu kadar yol kat edememiş olabilirler. Yani düne kadar hepsi burada da kredi kartıyla kayıt olup online tık diye almak yoktu mesela. Ama AliExpress'te vardı.
Hı hı.
Bu kullanıcıya ne getiriyor? Evde akşam canın sıkılıyor. Artık televizyonda izleyecek bir şey kalmamış. Gireyim de bir şey alayım diyorsun mesela. Kartın orada kayıtlı olunca çat diye alabiliyorsun. Ama eskiden nasıldı? Kart gir, güvenlik gir, SMS geliyor falan. Bu seni alışverişten soğutuyordu. Ama şimdi bu yeni gelen sistemde bu cüzdan özelliği diyorlar buna. Pat diye alıyorsun mesela. İşte bunlar hep Çin'den transfer olan şeyler, özellikler.
Evet.
O yüzden insafsızca bir algoritma çalışıyor olabilir arkada.
Evet, yani ben tekrar etmek istiyorum biraz önceki vurgumu. Üretim tarafını ilgilendiren kısım da var bence. Trendyol son birkaç yıldır Türkiye ticaret pazarında çok büyüdü. Çok fazla kullanılmaya başlandı. Bence yalnızca şey değil, bu hakim durumunu üretici tarafından da Türkiye'yi rahatsız edici yönler olduğunu düşünüyorum.
Olabilir ama bütün bu açıkları arka taraftaki satıcıların da kullandığını net olarak ben söyleyeyim. Yani bu fiyat oyunları, yukarı çıkartmalar, aşağı indirmeleri 20 bin lira sermaye ile bu işe girip yapan, evinden yapanlar bile olduğunu YouTube'da açık açık anlatan adamlar var. İşte 5 bin lira sermaye ile girdim diyor, sonra 20'ye çıkarttım diyor. Ürünü oradan buldum, İşte N11 Pro'dan aldım, üstüne 20 lira koydum, burada sattım diyor. Bunları bizim vatandaş da yapıyor. Yani bir suçlu aranıyorsa aslında herkes, bütün bu işin içindekilere bir bakmak lazım. Ve platformun tabii şöyle bir durumu var. Bu tarz satıcılara çok güzel istatistik sundukları panelleri varmış. Ürünü kaç kişi takibi aldı, kaç kişi baktı, işte rakibinin fiyatı ne yaklaşık falan filan, böyle bir robot ve bot çalıştırmaya müsait ortamlar da sunuyor sana. Finalde çünkü platform para kazanmak istiyor.
Hı hı.
Yani buradaki bütün kötüye kullanımı aslında sadece Trendyol yapmıyor gibi sanki. Arka plandaki satıcılar da biraz fiyatı belirlemeye çalışıyorlar.
Evet. Ya bu sorun zaten global bir sorun. Türkiye'deki hakim markalarla ilgili değil, dünyanın birçok ülkesinde aynı durum yaşanıyor.
Evet.
Bu konu çok uzun süre konuşulabilecek bir konu ama istersen burada duralım. <laughs> Birkaç konumuz daha var.
Duralım.
Sosyalink.
Şimdi hafta içerisindeki gelişmelerden bir tanesi de vergi usul kanununda bir değişiklik taslağı meclise sunuldu. Bu sunulan taslak içerisinde bir madde var. O da YouTuber'lara %15 vergi geliyor, üstelik kaynağında.
Hı hı.
Yani bankadan doğrudan kesilecekmiş.
Yani YouTuber'lar demeyelim de online para kazanan, işte daha doğrusu yurt dışından para gelen, Dublin'den <laughs> para transferi yapılan arkadaşların kaynaktan vergi kesilmesi gibi bir düzenleme var burada.
Evet.
Gençler bunu törenlerle kutladılar ama ben çok mantıksız buldum. Çünkü bir YouTube videosu yaparken bile bir masraf yapıyorsunuz aslında. Bu şunu aslında avantaj olarak getiriyor. Yaşı küçük arkadaşların bir şirket kurmasını veya ne bileyim defter tutma zorunluluğunu ortadan kaldırıyor.
Defter tutma zorunluluğunu ortadan kaldırıyor.
Muhasebe masrafını ortadan kaldırıyor. Aslında muhasebecilerin itiraz etmesi gereken bir düzenleme bence. Sonuç itibariyle defter tutulsa bir muhasebeci de ekmek yiyecekti oradan. Ama dediler ki bunlarla uğraşmayın siz. Zaten işte Google'ın, örnek veriyorum, YouTube gelirlerini gönderdiği AdSense veya reklam tıklamalarını hesap belli. İşte Dublin'de bir bankadan gönderiliyor. Siz bu hesabı bildirin. Hesabınıza para düşen nereden geldiğini vergi dairesine. Direkt para gelince banka çat diye kessin 15'i bize göndersin.
Göndersin. Sıcak. Oh mis gibi para.
O. Anında hani şey gibi şeyde eskiden böyle ekranlar olurdu mesela, kazançlarını takip ettiğin ekranlar olurdu.
<laughs> Sıcak para.
Vergi dairesinde de belki bir büyük bir <laughs> barka vizyonları vardır mesela, Google gelirleri çlink ay başında. Ha, değişiyor orada, dönüyor.
Sürekli değişiyor böyle.
Yani kaynaktan kesme konusu bilmiyorum. Yani ben arkadaş yerinde olsam diğer yönteme yoğunlaşırım. Çünkü masraflar düştükten sonra kazançları daha az olabilir yani ödedikleri vergiye göre.
Zaman içerisinde idrak edeceklerdir tahmin ediyorum.
Bence de.
Bu sefer değişiklik talep edecek.
Yani çok sevinmesinler. Onların hayrına bir şey olmaz zaten bu işler genellikle.
Evet. Tabii burada ufak bir detay daha var. YouTuber'lar ve gelirler vesaire diyoruz ama dijital kazançlar diye geçiyor madde içerisinde. Onun tam detaylarını da aslında bilmekte yarar var. Yalnızca YouTube gelirleri değil, dijital ortamda elde edilmiş olan tüm gelirlere ilişkin bir düzenleme bu.
Evet. Ama tabii esas kimin için ne için yapıldığı belli. Yani burada konu belli yani.
Evet. Tabii. Yani ana başlık o.
Acil para lazım.
<laughs> Sıcak para.
<laughs> Yani öyle defter mefter ne bileyim işte şeyde yıllık 3'e düşürüldü yanılmıyorsam gelir vergisi şeyde beyannamelerde.
<laughs> Kim uğraşır?
Hani işte onu bekleyeceğim şimdi, ne gerek var ya, çat diye hemen orada barko vizyonda göreyim çilink.
Evet. <laughs> Ding ding. <laughs> Evet.
<laughs> Hazineye damlıyor.
<laughs> Aynen öyle. Tabii yasalaşınca tam tüm detaylar da ortaya çıkmış olur.
Çıkacak galiba.
Evet, meclise sunuldu.
Yani. Evet.
Kısa sürede çıkacak herhalde.
Sosyalink.
Evet, son bir konumuzda hani YouTube demişken bir konu başlığımız daha var. Şimdi ilginç, ilgimi çekti. YouTube aşı karşıtı hesapları kapatmaya başlamış. Bu son dönemde çokça konuşulan konulardan bir tanesi. Yalnız YouTube'la ilgili değil, Facebook, Twitter vesaire kan gövdeyi götürüyor. Aşı yanlılarıyla karşıtları arasında.
Hı hı.
YouTube sonunda bu aşı karşıtlarıyla ilgili yanıltıcı bilgiler verdiğini düşündüğü hesapları, özellikle popüler hesapları kapatmaya başlamış.
Düz dünyacılara da bir uygulama yapmıştı daha önce. Düz dünyacılar aşı karşıtlarıyla kardeş mi o zaman <laughs> burada? Şimdi ya tabii mantıklı olarak hani bilimin yanında olmaktır burada.
Ne diyorsun evet.
Ama YouTube'un bir mecra olarak özgür olduğunu hani iddia eden bir mecra olarak işte yine aynı tartışma. Hani ebeveyn gibi kalkıp içeriği kontrol etmeye başlıyorsun. O zaman bu nerede duracak mesela? İşte geçen ne oldu? Amerikan seçimlerinde de burnunu soktu mesela sosyal medya, değil mi?
Hı hı.
Destekliyoruz bu arada aşı karşıtlarının videolarının kaldırılması ile ilgili problem yok ama başka şimdi konular çeşitlenmeye başladı. Bu iş nereye kadar gidecek? O zaman özgür sesini duyuramayacaksın platformda demek ki bir konu hakkında.
Ya şimdi burada bence çok hassas durumlar var ya sevgili Dağhan Uzgur. Şimdi bazıları doktor, YouTube kullanıyor. İşte Instagram hesabı var, Twitter hesabı var.
Evet. Twitter'da da görüyorum mesela koskoca profesör.
Ve bu doktor ünvanlarından da etkilenerek insanlar itibar ediyorlar.
Evet.
Aşısını yaptırmıyor.
Doktora güvenmeyeceksem kime güveneceğim?
Aynen öyle ve hayatlarını kaybediyor insanlar.
Evet, evet.
Kamu sağlığı söz konusu bir daha. Pandemi, biz yaşamımızda ilk kez pandemiyle karşılaşıyoruz. İnsanlık tarihinde bilinen bir önceki pandemi İspanyol gribi sırasında yaşanmış olan bir pandemi.
Evet.
Dolayısıyla bilime itibar etmek ve bilime inanmak dışında başka bir çıkar yolumuz yok. Teknoloji ve dijitalleşme de son 15-20 yıldır da hayatımızın içerisinde ve küresel olarak yaygınlaşmış vaziyette. Bir yasalar, her şey tartışılıyor. Sosyal hayatımız, kültür, her şeyi tartışıyoruz ama bu pandemi süreci içerisinde de bu işin içinden çıkmamız lazım. Çocuklarımız, hayatlarımız, geleceğimiz, yaşamlarımız, her şey söz konusu. Şimdi milyonlarca insan dakikalar içerisinde etkileyecek bir durum söz konusuysa ben açıkçası YouTube'un tavrını doğru buluyorum. Yani bununla ilgili belki etik kurullar, hani bu kararları verecek bir takım kurullar tartışılabilir, konuşulabilir, konuşulmalı da.
Hemfikiriz. Hı hı hı.
Ama insanların yaşamını tehdit edecek bir durum söz konusuysa yanlış bilgiler agresif bir şekilde ve hele hele bazıları menfaatleri sağlayacak şekilde yapılıyor. Yani kitap yazmış, kitabını satmak için, popüler olmak için, dikkat çekmek için yapıyor.
Ya tamam da işte benim de orada korktuğum şöyle bir konu var. Yani bu şu an bizim makul gördüğümüz aşı konusu ama yarın öbür gün bir şey olursa ne olacak o zaman?
Farklı alana sirayet edip genişleyebilirim. Çok iyi anlıyorum.
Ya ne olacak?
Özgürlük, doğru söylüyorsun. Bu hassasiyetine de bu kaygına da katılıyorum.
Bir de şeye de çok sinirli, şöyle bir şeye de canımı sıkıyor benim mesela.
Göz ardı etmiyorum.
Her birey dünyada işte kendi kararlarını verecekse mesela durmadan tepede bir ebeveyn gibi birilerinin bir şeyleri belirlemesi konusunda da o zaman da şöyle tabii bir tartışma ortaya çıkıyor. İşte herkes kendini yeterince eğitebildi mi? O süzgeçten geçirebilecek. Yani gelen bilgi yağmurundan süzgeçten geçirip kendine damıtıp bir şey alabilecek kapasitesi var mı yok mu?
O zaman işte her zaman yine söylediğimiz gibi eğitim, yani bir şeyi anlama kapasitesine insanların sahip olması lazım. Kocaman olmuş adam kalkıp şimdi burada aşı karşıtlığı yapıyorsa onun da tabii haklı olduğu, dayandığı nokta nedir? Diyor ki profesör böyle konuşuyor diyor mesela. O profesöre bir çekip sormak lazım. Onun da dayandığı bir deney var mı? Bir şey var mı?
Evet.
Bence burada şöyle bir yöntem benimsemek lazım bu profesörün konuşmalarında. Dayandıkları şeyleri bilimsel olarak açıklamaları lazım. Çünkü bunların anlattığı şeyler genellikle hiçbir yere dayanmıyor.
Aynen öyle. Evet.
Yani eğer bilimsel bir yere dayanmıyorsa anlattığın şeyler, bu videolar kaldırılabilir. Yani kriter olarak böyle bir şey konması lazım. Kanıtlayabiliyorsan video kalabilir. İspat edebiliyorsan. Zaten o doğrudur çünkü. Ama bunu kanıtlayamıyorsan, bu sadece bir iddiaysa, değil mi?
Hı hı.
Bir komplo teorisi ise bu. O zaman bunu YouTube'un kaldırması doğru olur. Kural olarak da bence bunun benimsenmesi lazım.
Hı hı. Bir de şu hassasiyeti gözetmemiz lazım zannediyorum. Telafisi mümkün olmayan insan sağlığı gibi, insan yaşamı gibi geri dönüşü, telafisi mümkün olmayan noktalarda bence çıtayı yüksekte tutmalıyız.
Hı hı.
Yani bir bilgi yanlışlığı, bir hata telafisi daha sonraki süreçte mümkün olabilir. Ama sağlık dediğimiz, kamu sağlığı dediğimiz bir alanda bence çıtayı yüksekte tutmalıyız. Hassasiyet düzeyi yüksek olmalı. Dediğin gibi bir dayanağı, temeli yoksa
Yoksa bunu bir dayanağa eğer yaslayamıyorsan, sallıyorsan yani biraz, ben öyle hissediyorum, hani kutudan büyük çıkacağını hissediyorum diyorsan bunu kaldırmak da YouTube'un boynunun borcudur.
evet. Yani evet, yani geri dönüşü söz konusu değil ya, insanlar itibar edip yaşamlarını kaybediyor.
Doğru olan budur. Doğru.
Yani Türkiye'de son dönemde çok doktoruna itibar ediyor ya da takibi almış, ilgisini çekiyor.
Evet. Evet.
Bunun tavsiyeleriyle yaşamını yitiriyor. Yani son günlerde de popüler bazı isimler de var. Şimdi anmak istemiyorum.
Hı hı. Evet, evet.
Gerek de yok. Mesajımızı aldı bizi dinleyenler.
Sosyalink.
Evet sevgili Dağhan Uzgur, hararetli, güzel bir keyif sohbet oldu. Var mı eklemek istediğin?
Bir şey yok. Haftaya tekrar buluşalım diyorum. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Evet. Evet.
Dinleyin.
Evet.
Sizi seviyoruz.
Her platformdan aynen.
Her hafta buraya geliyoruz. Bakın emek veriyoruz arkadaşlar lütfen. Like'ları like'ları bol tutalım. Eşe dosta gönderelim. İzleme sayımızı arttıralım yani.
Evet.
Bizi motive edin lütfen.
Evet, takip edelim. Evet, tüm podcast platformlarında da bizi takip etmeyi yine unutmayın.
<laughs> Kesinlikle.
O zaman bu hafta da bizden bu kadar. Bizi dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sosyalink podcastlerini Spotify, Google Podcasts ve Apple Podcasts gibi podcast platformlarıyla sosyalink.net adresi üzerinden dinleyebilirsiniz. Kulağınız bizde olsun.